Sevgili Aydınlı hemşehrilerim, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. on sekiz yıllık A K P iktidarının eğitimde geldiği nokta belli. Eğitim iflas etmiş durumda. Bu çerçevede öğretmenlerin özlük hakları, maaşı yetersiz ve gelecekle ilgili kaygıları var. Atanamayan öğretmenler var. yüz otuz sekiz bin üç yüz doksan üç öğretmen ihtiyacı var olduğunu Sayıştay belirlemişken, altmış bin öğretmenin iki bin yirmi yılı sonuna kadar atanması sözleri verilmişken altı yüz bine yakın atanamayan öğretmen var. Bu atanamayan öğretmenlerle ilgili soruları Milli Eğitim Bakanı'na sorduk. Hala yanıt veremedi. Bunun dışında K H K kararla ihraç edilen, beraat etmiş, takipsizlik kararı verilmiş öğretmenlerimiz var. Onların işe dönüşleri bugüne kadar mümkün olmadı. Onların mağdurluğu, hak kaybı giderilemedi. Bu çerçevede hiçbir çözüm bulunamadı. A K P iktidarında bunca verilmiş söze rağmen öğretmenlerin meslek kanunu çıkarılmadı. Bu çerçevede yirmi iki Kasım iki bin on sekizde biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak öğretmenlerin meslek kanunu çıkarılması için kanun teklifinde bulunduk. Nasıl hakim savcıların meslek kanunu varsa öğretmenlerin de bir meslek kanunu olması gerektiğini söyledik. Bunun dışında üç bin altı yüz ek gösterge konusunda verilen sözler yerine getirilmedi. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge vereceğini vaat ettiği halde bugüne kadar bu konuda bir yol alınmış değil. Biz mecliste bu konuda verdiğiniz sözleri yerine getirin diye iktidarı zorluyoruz. Ama bugüne kadar söz yerine gelmedi. A K P iktidarında son on yılda öğretmen maaşları eridi. Bir örnek vermek istiyorum. iki bin on yılında dokuza bir derecedeki bir öğretmenin ortalama maaşı bin üç yüz seksen yedi T L iken bunun karşılığında dokuz yüz doksan bir dolar ve on üç çeyrek altın alınabilirken iki bin yirmi yılında dokuza bir derecedeki öğretmenin maaşı dört bin üç yüz altmış dokuz T L'ye beş yüz altmış yedi dolar ve altı çeyrek altına düşmüş durumda. Yani yedi çeyrek altın azalmış durumda bir öğretmenin maaşı on yıllık süreç içinde. Bunun dışında ücretli öğretmenler asgari ücretin altında maaş alıyorlar. Üstelik Covid'e yakalanan ücretli öğretmenlerden de maaşlarda kesinti yapılıyor. Öğretmenlerimiz Türk İş'in açıkladığı yoksulluk sınırının altında maaş alıyorlar. Öğretmenlerimizi ücretli, sözleşmeli ve kadro olarak üçe ayırmak, aynı işi yapan, aynı okulda görev yapan öğretmenleri farklılaştırmak doğru değil. Siyasi tercihle liyakatsiz yönetici tayinleri yapılıyor. Atama ve yer değiştirmelerde öğretmenlerimiz mağdur ediliyor. Çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmenlerin ekonomik ve sosyal sorunları mutlaka çözülmeli. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partisi olarak önerilerimizi her yerde söylüyoruz.
Öğretmen meslek kanunu mutlaka çıkarılmalı. Öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge mutlaka verilmeli. Öğretmenlerimizin ücretlerinde iyileştirme mutlaka yapılmalı. Öğretmenlerimize yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü'nde bir maaş ikramiye mutlaka verilmeli. Tüm öğretmenler kadroya alınmalı, sözleşmeli, ücretli öğretmen ayrımı giderilmeli. Engelli öğretmenlerimizin atamaları mutlaka yapılmalı. Halen üç yüz altmış engelli öğretmenin ataması yasal zorunluluk olduğu halde yapılmamış durumda. Sayıştay'ın da belirlediği yüz otuz sekiz bin üç yüz doksan üç öğretmen ataması mutlaka öğretmen açığı kapatılarak yapılmalı. Öğretmenlerin atama ve yer değiştirme sorunlarını adaletli bir çözüm mutlaka bulunmalı. İkinci iller arası isteğe bağlı yer değişikliği talep eden yirmi bin öğretmenin sorunları derhal çözülmelidir. iki bin on dokuz K P S S mağduru öğretmenlerimizin hakları mutlaka verilmelidir. Öğretmenler Günü'nde bu sorunların çözümünün adresi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bir tercih meselesidir bu sorunların çözümü. Siyasi tercih meselesidir. on sekiz yıldan beri öğretmenlerin sorunlarını çözmeyen A K P iktidarının tercihi öğretmenlerin sorunlarını çözmemekte olmuştur. Önümüzdeki süreçte öğretmenlerimizin sorunlarını, eğitimin sorunlarını çözecek olan Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıdır.